Türk mimari tarihinin en güzel eserlerinden biri olan İshak Paşa Sarayı, Ağrı'nın Doğubayazıt ilçesinde bulunuyor. İshak Paşa Sarayı'nı, dördüncü Murat'ın İran seferinde sağ kolunu kaybettiğinden dolayı Çolak lakabıyla anılan Doğubayazıt Sancak Bey'i Abdi Paşa inşa ettirmeye başlamış. bin altı yüz seksen beş yılında başlayan inşaat, sonraki Sancak Beyleri Abdülfettah Efendi ve Mahmut Paşa döneminde sürse de, tam doksan dokuz yıl sonra, Çolak Abdi Paşa'nın oğlu olan Çıldır Valisi, İshak Paşa tarafından bin yedi yüz seksen dört yılında tamamlanabilmiş. Sarp kayaların tepesinden, yemyeşil bir ovaya bakan İshak Paşa Sarayı, Türkiye'nin en önemli kültürel miraslarından biridir. Konumu nedeniyle bir kartal yuvasını andırır. Çeşitli üslupları barındıran mimarisi, eşsiz taş işçiliği ve tam doksan dokuz yıl süren inşaatıyla masallara ait bir yapıdır. Dünyanın ilk kaloriferli binası ve Lale Devri'nin son anıtsal yapısı olmak gibi birçok simgesel özelliğe sahiptir. Kesme taş kullanılarak inşa edilen sarayda duvar yükseklikleri on iki ila on beş metre arasında değişiyor. Sarayın bazı kısımları tek, bazıları iki veya üç katlı olarak inşa edilmiştir. yedi bin altı yüz metrekarelik bir alan üzerinde kurulan yapının planı, Osmanlı sarayları geleneğine uygun biçimde iç içe iki avludan oluşuyor. Rus işgalinden sonra, Ruslar, burayı karargah olarak kullanmış ve saraya ait kıymetli eşyaları yanlarında götürmüşlerdir. Som altından yapılan kapısı, Moskova Müzesi'ndedir. Eskiden sarayın olduğu yer, sarayın tam ortada bulunduğu bir yerleşim merkeziydi. Ova tarafında evler, diğer yanlarda camiler, mezarlık ve diğer yapılar vardı. Fakat bu yapıların hepsi yıkılmıştır.
İshak Paşa Sarayı, inşaatının doksan dokuz yıla yayılması, bu uzun süreçte öne çıkan sanatsal akımların değişmesi ve bulunduğu bölgenin kültürel özellikleri nedeniyle farklı mimari üslupları barındırır. Planında Osmanlı saray geleneği korunmuş olsa da, Selçuklu, Fars mimarisinden özellikler taşır. Barok ve Rokoko stilinde batı tipi süslemelere de sahiptir. İshak Paşa Sarayı farklı medeniyetlerin tarzlarını harmanlamasıyla, sanat tarihinde modern bir yapı olarak değerlendirilir. Sarayın giriş kapısı on iki metre yüksekliğindedir. Cümle kapısı olarak adlandırılan girişinde, İstanbul ve Anadolu'nun diğer yerlerindeki sarayları aratmayan, muntazam bir taş işçiliği vardır. Birinci avluda uşak ve seyis odaları, ahırlar, muhafız odaları, çeşme ve zindanlar bulunmaktadır. Suya muhtaç olanın imdadına, onu fazla içeri girme zahmetine sokmadan, su ihtiyacını gidermek adına, avlulu Osmanlı evlerinin çeşmeleri hep kapıya, yola yakın olurmuş. Sarayın ilk çeşmesi de ana giriş kapısının hemen sağında yer almaktadır.
Süt çeşmesi olarak anılan bu çeşmenin üzerinde bir gül motifi ve birinden su, diğerinden süt aktığı iddia edilen iki musluk vardır. Çeşmenin üstündeki depolardan inek sütlerinin boşaltıldığı, böylece saray ahalisinin çeşmeden taze süt içtiği iddia edilmektedir. Sarayın kuzeybatı köşesinde yirmi bir merdiven ile inilen zindanlar yer alıyor. Zindanlar girişten sona doğru daha az ceza alanlardan yüksek ceza alanlar şeklinde sıralanıyor. Mahkumlar zindana tepedeki bir pencereden iple sarkıtılıyormuş. O hücrede ölen mahkumların cesetleri orada kalıyor, yeni mahkum kendinden öncekilerin cesetleri arasında kalıyormuş.
Ana hatlarıyla Selçuklu taçkapıları tarzında ele alınmış olan Selamlık Taçkapısı, Selçuklu taçkapılarından daha sade bir özellik taşımaktadır. Taçkapının dış cephesinde sepet örgüsü biçiminde süs kuşaklarıyla başlayan gömme sütunceler, yukarıda sivri kemeri oluşturan oldukça kalın bir çerçeve çizmektedir.
Dört tarafı yapılarla çevrili ikinci avlu, dikdörtgen planlıdır. Girişe göre sağ tarafta selamlık ve onun arkasında haremlik vardır. Bunların sonunda cami ve türbe bulunmaktadır. Türbe, Selçuklu kümbet mimarisi üslubunda inşa edilmiştir.
Cumba balkonun ayaklarını tutan dört tane ahşap direk bulunmaktadır. En alttaki figür insan, onun üzerindeki aslan, en üstte kartal figürü bulunmaktadır. Bu figürler şu anlama gelmektedir. En alttaki insan figürü İshak Paşa'yı, üzerindeki aslan ise gücü, en üstteki kartal ise yüceliği bilgeliği temsil etmektedir. Yani, İshak Paşa'nın aslan kadar güçlü, bir kartal kadar bilge olduğunu anlatmaktadır. Sarayın ikinci avlusunda, taştan yapılmış iki katlı ve sekizgen bir türbe bulunmakta. Selçuklu türbe mimarisi geleneğinde kümbet şeklinde yapılan bu türbenin üzerine çiçek desenleri ve geometrik motifler oyulmuş. Türbede, sarayın inşaat emrini veren Çolak Abdi Paşa ile İshak Paşa'nın yanı sıra yakınlarının yattığı iddia edilmekte.
Ana hatlarıyla Selçuklu taçkapıları tarzında ele alınmış olan Selamlık Taçkapısı, Selçuklu taçkapılarından daha sade bir özellik taşımaktadır. Taçkapının dış cephesinde sepet örgüsü biçiminde süs kuşaklarıyla başlayan gömme sütunceler, yukarıda sivri kemeri oluşturan oldukça kalın bir çerçeve çizmektedir. Bu figürde ise, içerisi geçmelerle doldurulmuş, arasında küçük bir kartal figürüne yer verilen palmiye yapraklarını hatırlatır tarzda motifler, çapraz bir şekilde birbiri üzerine bindirilmiş olarak ağacın gövdesini sarmaktadır. Hayat ağacının dalları arasında yer alan bu figürü kartaldan ziyade, kanatlı bir melek figürü olarak değerlendirilmektedir. Sivas, Gökmedrese Taçkapısı'nın her iki yanında bulunan hayat ağacı motifi ile birlikte ele alınan figür, harem taçkapısında gördüğümüz melek figürüyle benzerlik gösterir niteliktedir. Bu bordür, altta profilden yapılmış karşılıklı birbirine bakan iki aslan ile başlamaktadır. İlerler şekilde ele alınan bu aslan figürünün, kuyruğundan başlayan sarmaşık formundaki motif, tüm kapıyı dolaşarak diğer aslanın kuyruğuyla bütünleşir. Kıvrılarak yükselen bu motifin tümü, bir hayat ağacı olarak tanımlansa da, aslında, kıvrımları içerisinde vazodan çıkarak yükselen ve dallarında da nar meyveleri bulunan bezeme, hayat ağacı olarak değerlendirilmektedir.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.